Yeni videodan herkese merhabalar. Son 1-2 aydır ortalığı kasıp kavuran şu Dubai çikolatası tarifini daha hiç denemedim, orijinalini. Ama biz kendi şeklimizle yaptığımız halini bugün yapıp tadacağız. Bu Dubai çikolatasının hem düşük maliyetli hem de şekersiz halini yapacağız. Daha düşük kalorili. Umarım güzel olur. Şimdi ben malzemeleri almak için markete gideceğim. Marketten dönüşte tarif için görüşmek üzere. Evet, BİM'den sadece çikolatayı alabildik. Şimdi A101'e gidiyoruz. Evet, alışverişimizi yaptık. Geldik. Tel şehriye aldık kadayıf yerine. Kadayıf biraz daha bulması zor sanırım. Marketlerde yok, zincir marketlerde. 75 gram tel şehriyemiz var. 40 gram kakaolu protein tozumuz var. 5 gram tereyağımız var. Ve burada da 200 gram şekersiz çikolatamız var. En önemlisi, bizim tarifimizi farklı kılacak olan, maliyeti düşürecek olan yer fıstığı. 300 gram yer fıstığımız var burada. Bunu fıstık ezmesi haline getireceğiz. Baktınız şekersiz fıstık ezmesi yok. Karaları bağlamaya hiç gerek yok. İnanın hiç gerek yok. Evde çok basit bir şekilde blenderdan geçirerek fıstık ezmesi haline getireceğiz bunu. Yani gidip şekerliği almayın. Burada şekersiz tertemizinden hazırlarsınız blenderdan geçirerek. Blender yoksa havanla bam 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 dövün. Bakalım. Umarım güzel olur. Tabii ki Antep fıstığının olması daha elzem. Lezzet açısından da. Fakat biz burada düşük maliyetli yapmaya çalışıyoruz. Besin değeri olarak bir fark yok. O yüzden biz yer fıstığını tercih ettik. Kakaolu protein tozu ekleyeceğiz. Bu kakaolu protein tozu Dubai çikolatamızın protein oranını arttırmak için çikolata harcımıza protein tozu ekleyeceğiz. Bu protein tozu lezzetten ziyade kıvamı etkileyecek. Kıvamını daha güzel bir hale getirecek. Hazırlık aşamalarına geçelim. Makinenizin motoru çok güçlü değilse fıstık ezmesini hazırlarken fıstıklara birazcık ayçiçek yağı eklerseniz çekmesi daha kolay olacaktır makinenin. Yani makineyi çok yormamak adına arada dinlendirmek önemli. Böyle 5-10 saniyelik makine için molalar verelim. Devam.
Fıstık ezmemiz hazır. Doğal olarak koyu bir kıvamda oldu normal marketten aldığımız fıstık ezmelerine göre. Ama hiç sorun değil, hiç bozmaz. Şehriyeyi kavurduktan sonra tereyağında sıcakken tava fıstık ezmemizi kullanacağımız miktarda ekleyip biraz daha akışkan kıvam olmasını sağlayacağız. Bu şekilde bu sorunu çözmüş olacağız. Evet, şehriyemizi de kavurduk. Güzel bir renk aldı. Çıtırlık katacak. Burada gördüğünüz gibi mükemmel bir kıvam. Evet, burada protein tozumuzu bu aşamada tam olarak ekliyoruz. Birazcık sütle birlikte. Orayı videoya almayı unutmuşuz. Devam ediyoruz. Proteinli şekersiz çikolata. Gerçekten harika. Fıstık ezmemizle şehriyemizi bütünleştirdik. Isınınca daha güzel bir kıvama geliyor. Evet, çikolatayla buluşturma zamanı. Evet, iç harcımızı hazırladık. İç harcımızda fıstık ezmesi ve tel şehriye var kavrulmuş. Güzel gözüküyor. Esas olanımız, of, şu kıvama bakar mısın ya? Şekersiz proteinli çikolatamız var. Mükemmel bir şey. Şimdi burada da bizim kalıbımız var. <laughs> Yoğurt kabında yapacağız biz. Evimizde bu vardı. Öncelikle bir kat döküyoruz çikolatamızı. Bir kat döktük. Bunu yayalım. Duruma göre ekleme yaparız. Şu şekilde yayıyoruz her tarafına. Alta çikolatamızı koyduk tavanına. Şimdi iç harcımızı yerleştireceğiz. Üstüne tekrardan çikolata ekleyeceğiz. İç harcımızı koyuyoruz. Evet, tarifimiz hem uygun fiyatlı hem proteinli, şekersiz bir tarif. Popüler kültürün ürünü haline gelmiş bir tatlıyı kendi yorumumuzla şekillendirdik. Evet, ikinci kat çikolatamızı döküyoruz. Oh. Çikolatayı homojen olacak bir şekilde her kısmına yayıyoruz. Sonrasında bunu dolaba atacağız. Ve güzel bir şekilde yaydık. 8 kişilik bir tatlı yaptık burada. Öyle bakmak lazım. Evet, şekersiz proteinli Dubai çikolatamızı dolaba koyduk, bekliyoruz. Evet, onu beklerken ben çikolatalı sosumuzu sıyıracağım. Küçükken ne severdim ya, böyle annem kek yapardı. Ben alırdım o keki parmağımla böyle sıyırırdım kekin hamurunu. Ama hiçbir şey olmayacak böyle. Kakaolu da olmayacak kek. Sade kek hamuru. Bayılırdım ya.
Arada annem şey koyardı. Portakal kabuğu falan rendelerdi. O da bambaşka bir lezzet katardı. Evet, hazırlamış olduğum fıstık ezmesinin yarısını kullandım. Ve yarısı yeterli olurdu benim porsiyonum için. Yani totalde 150 gram fıstıkla siz fıstık ezmesini ayarlayabilirsiniz, hazırlayabilirsiniz. Ben yapmışken 300 gram yaptım. Ne olur ne olmaz diye. Aynı zamanda önümüzdeki günlerde de kahvaltılarıma eşlik eder fıstık ezmesi. Hiç sorun yok. Fıstık ezmesini şekersiz bulamazsanız tuzsuz fıstık bulmaya gayret gösterin. Benim kullandığım fıstıkta az da olsa bir tuz vardı. Tadı çok etkileyeceğini düşünmüyorum. Tel şehriye ve çikolatayla buluştuğu zaman inanılmaz bir tat çıkacağından hiçbir şüphem yok. Evet, beklemedeyiz. Tadı gerçekten iyi. Çıtırlığa bakar mısın? Tat başarılı. Kıvamı ayarlayamadık. Size tavsiyem bu şekilde pasta gibi tüketmek isterseniz bu tarifi aynen uygulayın. Protein tozu koymazsanız da dışındaki çikolata çıtır bir hal alır. Bizim her zaman gördüğümüz Dubai çikolatasına benzer bir kıvam olur. Fakat böyle de gayet başarılı. Malzeme listesini ve besin değerlerini açıklama kısmına yazacağım. Beni YouTube'dan ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Instagram hesabımın linkini açıklama kısmında görebilirsiniz. Evet, videomuzun sonuna geliyoruz. Tarif hakkında iki tane uyarı geçeyim. Şekersiz fıstık ezmesi bulamazsak aldığımız fıstığın tuzsuz olmasına dikkat edelim. Benim fıstığımda birazcık tuz var. O birazcık böyle damağı gıdıklandırıyor. Gene tarifin tadını bozmuyor ama damağı gıdıklandırıyor. Tuzsuz olması daha elzem. Buna dikkat edelim. Bir de protein tozu eklersek çikolatamıza biraz daha pasta kıvamında oluyor. Protein tozu eklemezsek çıtır kıvamda oluyor. Bu sizin tercihiniz. Dediğim gibi tarif bizden, şekillendirmek sizden. Beğenmeyi unutmayın.